Medeniyetler Yapı'nın sunduğu Müşkül Pesent'in yeni bir bölümünde Canku Baba'yla yine beraberiz. Nasılsın Can Baba?
İyiyim Fırat'cığım, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Bu beşinci tekrar. <laughs> Ne diyorsun spon?
Ama bu arka planı aktarmaman lazım.
Haklısın, doğru söylüyorsun.
Ne diyorsun? Sponsor aldık.
Evet. Vallahi bence güzel bir gelişme.
Süper.
Ee,
Ee, vallahi çok mutlu olduk.
aynen.
Ee, emeğimizin karşılığını belli bir süre sonucunda yavaş yavaş almaya başlıyoruz diyebilir miyiz?
E tabi şimdi birer villa iyi. <laughs>
<laughs> Şimdi o havuzlu olan <laughs> onu bana göre şey yapabilir miyiz?
Tabii tabii dekorasyonunu sana göre yapacaklar.
Düzenleyebilir miyiz? Tamam.
Zaten sitenin adı da Canku.
<laughs> Müşkülpesent bir.
<laughs> Ha, Müşkülpesent çok iyiymiş. Ee, bu haftaki konumuz tuhaf meslekler.
<laughs> Nedir? Oo, bayılırım.
Tabii zaten çoğunu biliyorsun aslında.
Biliyorum.
O yüzden yapmayalım. <laughs>
En tuhafını konuşmuştuk değil mi senle, bu atla ilgili olan?
Evet, kıyakçılık.
Kıyakçılık deniyormuş.
Onu da bize bir tane abonemiz.
Evet, benim adaşım söylemişti.
Aynen öyle. Neler var dersen birinci meslek öncelikle maaş almak mı, maaş vermek mi? Yani işveren olmak mı? Orada bir tercihin var mıydı yoksa şartlar değişti mi? Yani
Bu zamana kadar <laughs> salla başı al maaşı geldik yani de.
evet.
Abi ben maaş verme konusunda çok şey değilim ya. Çok yet...
Duygusal insanlar yapamaz diye bir inancın var.
Evet. Evet, çok kendi adıma çok yetenekli olduğumu düşünmüyorum yani. O yüzden para vermeden çalışıyorum <laughs> herkese diyormuş.
Bir de <laughs> evet.
Kölelerim var.
Bir de senin sermayen yok herhalde.
<laughs> Fakirim fakir.
<laughs> Anladım. Şu anda yaptığın işi yapma... Ne iş yapıyorsun bu arada?
Bu işi yapıyorum işte.
Evet. Yapmasaydın başka ne iş yapmak isterdin? Var mı çocukluk hayalin?
Ne işi?
Yani şu işi...
Yok ya. Sinema falandır gene yani. Hani biz daha prodüksiyon tarafındayız.
Yazılım mühendisliği falan çok popüler.
Ama yok, hiç.
Yapay zeka geliştiriciliği, kıyakçılık.
Hiç anladığım iş. <laughs> Kıyakçılık olur.
<laughs> Evet, o bizim yapabileceğimiz bir iş.
Aynen.
Sence en havalı meslek hangisi? Yeni trendde, yeni dünya.
Oyunculuk. Değil mi?
Aa, oyunculuk.
Aktörlük, aktrislik falan filan.
Aa, tabii. Doğru. Bunu konuşmuştuk değil mi?
Evet, güzel meslek bence hocam.
Aynen öyle.
Parası da güzel.
Hocam Tommy Lynch diye bir adam var. Su kaydırağı müfettişliği yapıyor, testi.
Testi mi, müfettişliği mi?
Yani işte onları gidip test ediyor. Su, kay <laughs> su kaydıraklarını.
Su kaydırağını mı? Aqua parklardaki mi?
Aqua parklardaki su kaydıraklarını test ediyor.
Kayıyor yani.
Tabii yani kaydırakta evet. <laughs> Otel sahibine.
Yani ne diyor mesela, buradan virajı hızlı döndüm, bunu baştan mı yapın diyor.
Tabii kesinlikle kaç saniyede geldim vesaire geldim. Pop popom ısındı mı?
Allah Allah.
<laughs> Böyle, vallahi onlara yani eğim nasıldı, hızlı mı düştüm?
Aynen. Doğru bir şey o. Ama çok ciddi kazalar oluyormuş orada.
E tabii. Zincirleme.
<laughs> Su yutanlar.
<laughs>
<laughs>
O nasıl bir kazaymış ya?
<laughs> Ya ne bileyim abi işte. Adam mesela doğru düzgün yüzme bilmiyorsa, boyunu geçmiyorsa bile boğulabilir yani.
Hı hı.
Düştüğü zaman suya.
Tabii tabii o çok ters düşenler var hakikaten.
Aynen. Bir de abuk subuk kayanlar var.
Ben de. Evet.
Vesaire var. Sen bir anın vardı senin değil mi? Neydi? Sifon muydu?
Evet ya sifonda.
Döne döne kaydığım bir yer.
Sifon yani hakikaten böyle e, kaka gibi <laughs> oldum yani.
<laughs> Kanalizasyonda buldum kendimi.
Hakikaten öyle düşüyorsun ya. Böyle, tutmaya çalışıyorum falan böyle hani sifonun zinciri.
Abi çok kötü bir şeymiş.
<laughs> Çok çirkin bir e, akı.
Kapağını kapatın.
<laughs> Aqua park orası yani. Zordu ama ciddi zordu yani.
Aynen. Kötü bir şey ya.
Bir de yanlış yapmışlar. Daha önce de anlattım ya, insanlar üstüne düşüyor. Yani diğer gelen mesela.
İşte oraya müfettiş gitmemiş bence. <laughs>
<laughs>
Onun ayarlanması lazım abi.
Hocam James Rascon diye bir abi var. Bu adamın e, işi de e, eskort kızları test ediyor.
Evet. E işte bu ya. Böyle mesleklerden bahset bana.
Evet. İ- İspanya'da bir mama var. Bu mama çok...
Ben şu an değiştirebiliyor muyum olmak <laughs> istediğim mesleği?
<laughs> Bu mama e, her ay, bu zaten resmi bir iş orada. Hani normal bir e, genel ev patroniçesi.
Evet. Her ay mamasını vereceksin. <laughs>
<laughs> Evlerine normalde ultra lüks V I P müşterilere sunmak için e, tabii hatunlar geliyor. Yani çalışmak için hatunlar geliyor dünyanın farklı yerlerinden.
Tamam.
Fakat hangilerini V I P müşterilere gönderelim, hangilerini V I P müşterilere göndermeyelim diye bir tane D J ve e, manken bir abi var, işte o James Rascon.
Test yapıyor.
Bu onları yani her hafta birini e, den- <laughs> Ne yapıyor söyle.
Evet. Ne? <laughs>
<laughs> Kütür kütür.
Nasıl test ediliyor yani bu? Yani bunun bir...
İşte bir akşam James oluyor. James de diyor evet bunu V I P müşteriye gö- gönderelim.
Bunu Biden'a gönderebiliriz mi diyor mesela.
Gibi yani. <laughs> Yok yani. Hani bu ultra güzel evlerimizde çalışabilir diyor yani mesela.
Allah Allah.
Evet tabii.
E güzel bir meslekmiş. Karşılığında para alıyor mu?
Alıyor alıyor.
E tabii alıyordur.
Evet. Böyle a- ayıklama işini yapıyor ama yani yanlış anlamında istemem.
Hmm.
Hani dil biliyor mu? <laughs> Hani şey... Gece onları soruyormuş. <laughs>
<laughs> Beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
Tabii. Sigorta, yemek. Koku uzmanı var biliyorsun. Kötü kokuları ve koltuk altlarını koklayıp.
Saçmalama ya.
Vallahi ciddiyim, böyle bir meslek var yani. Deodorant firmalarında çalışıyorlar vesaireler. Yani parfüm uzmanı değil. O işin klası. Öyle, öyle bir uzmanlar da var, koku uzmanı. Bir de kötü kokuları tespit eden. Yani insanlar, erkekleri ve kadınları kokluyor, terli olanları.
E?
İşte onlara göre nasıl bir deodorant, nasıl bir şey e, oluşturmaları gerektiği hakkında yorumlar veriyorlar, bilgiler veriyorlar. Bu kok...
İngiliz Danua köpek gibi. <laughs>
Böyle bir iş var yani.
E kötü bir işmiş yani bu. Baya iyi bir para verilmesi lazım değil mi sence?
E tabii bir de yani muhakkak ki canım öyle zor bir iş yani.
Aynen. Aynen. Sadece koltuk altı falan değil mi? Başka bir şey <laughs> Başka bir şey koklamıyor yani.
Yok, kötü koku uzmanı olduğu için ayak vesaire anlatabiliyor muyum? Daha saymayayım diyorum.
Ha. <laughs> Bir yerde durmalıyım. Sen kaç para verseler bu mesleği yaparsın? Hadi cevap ver.
Ben para arada da yaparım.
<laughs> Midesizliğim <laughs> olduğu zamanlar oluyor.
<laughs> Ya kimisi koku seviyor yani.
Var abi.
Doğal koku sevenler var yani.
Aynen.
Neler var aslında.
Aynen.
Hiç, biz hep seninle göz göze bakıp böyle dalıyoruz yani. <laughs> O zaman çok enteresan <laughs> şeyler düşünüyoruz. Hani o aurayı buraya kusmamak <laughs> lazım aklımızdakileri.
Ya bir de mesela ortamda bazen olabiliyor yani. Kötü kötü koku denk gelebiliyor ya mesela.
<laughs> Evet ya, evet ya.
O dört kişinin birbirine uzun uzun bakışmaları falan.
<laughs>
Hani kaynak neresi acaba?
Tabii ya, o çok kötü oluyor.
<laughs> Aynen.
Bir de e, farkında olma.
Geldi mi hiç başına öyle bir şey? Hani böyle çok hastasındır bir şeysindir falan filan.
Ha, yok.
İstemsiz gaz çıkarttığın bir yer oldu mu yani?
Benim yok, olmadı ya.
Anladım. Benim işte dışarıdaydı ki biraz önce. <laughs> O bendim.
<laughs> Hepiniz baktınız ya bana, doğruydu. Osiya olmak ister miydin? Osiya.
Bu siyah olan işte o ne demek oğlum?
Oshiya. Oshiya hocam.
Yok bilmiyorum, yok ben de o.
Yolcu itici. Japonya'da trenlere yolcu it iticilik.
Ha. E nereden tutup ittiğimize bağlı.
<laughs> Hadi hadi hadi. <laughs> Şey iki saniyede dolduruyormuşsun.
<laughs> Millet zıplaya zıplaya gidiyormuş.
<laughs> Üstüne üstüne.
İstifçi gibi bir şey.
E tabi istifçi. Öğrenciler bir de böyle çok biraz daha durumu kötü olanlar yapıyor. Devlet veriyor maaşlarını. Japonya'da tren e, ağı çok böyle gelişmiş ve çok fazla insan bindiriyorlar ya.
Ha.
O gerçekten devlet görevlileri onlar ama genelde üniversite öğrencileri çalışıyormuş. Vücutlu olman lazım, kaslı olman lazım.
Çok tezat, çok tezat bir şey ama bu Japonya için. Yani bu kadar aslında birbiriyle teması sevmeyen vesaire.
Hı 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 hı.
Artı bir de hani teknolojinin en çok gelişmiş olduğu ülkelerden bir tanesi. Yani buna çare bulamıyor olmaları hani Japonya için çok zor bir şey değil.
Hı hı.
Bir ekstra bir hat daha yapmak, bilmem ne yapmak falan filan. Biz kırk yıldır Ümraniye hatları bekliyoruz mesela ama orası öyle değil yani.
Yalnız kült... <laughs> Türkiye'de bunu bedava yapan var. <laughs> Hadi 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 diye.
Bence kendinden <laughs> yapanlar var ya.
Kültür farklılığı ama yine de ihtiyaçları yerinde belirliyor. Mesela ben Ocean'ın yani Japonya'da o medeni dediğimiz ortamın aynısını Hindistan'da gördüm mesela. Hindistan'da sopayla <laughs> yapıyor mesela adam.
Hmm. <laughs> Evet ya, gördüm.
Gördün mü o treni?
Gördüm.
O fazla binenler için yapıyor. <laughs>
<laughs> Bilet almayanlar için bence.
Tabii tabii. Patır patır temizliyor yani treni.
Ya bir trenin üstünde falan da gidiyorlar ya kanka orada.
Hmm. <laughs> Ya onlar şey biliyorsun daha lüks segment.
Bayağı enteresan. <laughs> V I P.
Üstü açık tren.
<laughs> Aynen. Profesyonel uykucu var hocam.
Nedir o?
Parasını alıyor. Gerçekten ayda en az bin bin beş yüz dolar yatak test ediyor.
Yatak falan mı test ediyor?
Lüks yatak firmalarının, aynı zamanda otellerin, otellere de gidiyor.
Abi tam benlik işte.
Yataklarında yatıyor.
Hmm. Hmm.
Patronun <laughs> koynunda yatıyor. <laughs> Yani adamın işi uyumak yani, anlatabiliyor muyum?
E, çok iyi.
Yani uyudu kalktı işte yorum yapıyor.
Kaç para oluyor, var mı bir ortalaması?
Gerçekten minimum bin beş yüz dolar kazanıyormuş.
Aylık.
Hayır, böyle haftada kazanıyor ya onlar kanka. altı bin dolar falan kazanıyor ama düşün nasıl bir yorum yapıyorsa <laughs> hani. Dalağım dinlendi. <laughs>
Yani işte uyu...
Demek ki çok önemli.
Neydi? Deliksiz uyudum. O kötü bir şey.
<laughs> Kimdi lan dün gece? <laughs>
<laughs> Anladım.
Öyle Türkiye'de herkes yapardı bu işi mesela.
Ben yaparım. Ben yaparım.
Evet, ben de yaparım ama.
Sen yapamazsın.
Demek ki
Sen o kadar uyumayı sevmiyorsun abi.
ya ben de part time <laughs> çalışırdım yani üç saat dört saat. Profesyonel yani kiralık Nedime var hocam. Nedime söyledim. <laughs> O da geliyor. Nedimelik Türkiye'de yok biliyorsun.
E, aslında var da adı Nedime değil gibi. Değil mi? Yani hep bir yancısı oluyor gelinin.
Muhakkak ama işte o yakın arkadaş yanında duruyor da böyle bayağı e, Nedime işte bu daha evet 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 kesinlikle bir yardımcı üye, yani en yakın arkadaşı veya akrabalarından genç kadınlardan oluşan gelinin partnerlerine deniyor.
Ha. E tamam. Daha resmi bir şey. Hristiyanlıkta vesairede falan filan. Hmm. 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 Aynen.
E, kiralık Nedime var hocam. Çok fazla arkadaşın yoksa.
Bizdeki şey neydi? O konuya geleceğim.
Hı hı.
Bizdeki o damada şey olan neydi?
Kirve değil.
Kirve değil de neydi o? Olayı anlatan. Bilmiyorsa falan. Onun görevi o ya.
Evet, evet. Ne yapacağını mı?
Evet.
Evet.
Gerdek gecesinde ne yapması gerektiğini
Ya koluna böyle bir şey bağlayan. O mu, onu diyorsun?
işte onu hatırlamıyorum. Onun bir adı vardı ya. Yorumlara yazalım.
Olur. Biz mi? <laughs>
<laughs>
Şimdi hatırlayamadık. Hı.
Aynen.
Sarılıcılık var hocam. Sarılıcılık. Bunu duymuşsundur. Bu Japonya'da <laughs> Hepatit C.
E tabi sarılık olan insanlara <laughs> yardımcı olan.
Sarılıcılık var. Gerçekten parasını veriyorsun. Bir insan geliyor seninle sarılıp yatıyor.
Ha.
Ama bir şey yapmıyor.
<laughs> Anladım.
Gerçekten kadın ve erkek kiralayabiliyorsun. Sadece gelip sarılıp yatıyorlar veya istediğin tabii sabaha kadar uyuyorlar.
Uyuyorlar mı yani sabaha kadar?
<laughs> İstersen böyle öğlen arasında gelip sarılıyorlar. <laughs> Otobüste arkadan sarılıyor. Hani sen kucaklamanın <laughs> bir arkadaşın hediye etmiş.
Haberi yokken sarılıyor.
Git şuna sarıl, parasını vereyim. Sen sarılmanın şifa getirdiğine inanıyor musun?
<laughs> Yok. Yani bana iyi gelen sarılmalar <laughs> olmuştur da.
Onlara da çok para veriyorsun ama.
<laughs> Uygun fiyatlı <laughs> sarılıcı nereden buluruz?
Hiç şifa gelmiyor.
<laughs> Aynen. Kışın güzel olur herhalde, değil mi?
Sarıl, evet yani ben mesela çok hiç
Yazın istemezsin abi terli terli o kadar sarılıp yatmayı.
ya yalnızlık duygusunu bitirmek için bu. E, bu hem İskandinav ülkelerinde hem de şu şeyde Çin'de ve Japonya'da çok meşhur.
Anladım. Hmm. Ama işte çok gerçek değil ya abi o, hani psikolojik olarak ne kadar o açığı kapatır bence soru işareti yani. Sonuçta para karşılığı yapıyorsun yani bunu.
Ya mesela yirmi yıllığına kiralasan <laughs> hanımın gibi olur yani zaten.
<laughs> Doğru.
Dezavantajlarını falan yazıyorlar bu mesleğin. İşte bir etkileşim olma ihtimali de yüksek.
Hı. Evet. E tabi.
<laughs>
Değil mi?
Tabii.
Yani sarıldın. <laughs> İki dakika sonra <laughs>
<laughs> Soğuk. <laughs> Evet.
aramızda bir şey var. <laughs>
<laughs>
Mesafe koymak istedim. Ya kötüye kullananlar vardır canım o mesleği.
Vardır canım.
Yani <laughs> yani hani masaj diye gidip başka türlü biten işler de var ya.
Neler var bu hayatta?
Bu da ona kayabilir anlamında söylüyorum.
Sen şeyi diyorsun.
<laughs> Ataşehir'de.
Yas tutuculuk var parasıyla. Bunu Adana'da ben kendi kültürümden biliyorum zaten.
Evet, aynen ben de biliyorum.
Bu e, İspanya'da da var, bu Hindistan'da çok var.
Hmm.
Bütün neredeyse ülkelerde var. Bu arada Avrupa ülkelerinde de var hocam.
Hmm.
Yas parayla hani gelip e, var var var.
Evet. Ne kadar yalan bir şey yani.
Ne enteresan bir şeymiş ya.
Çirkin bir şey bence yani o.
Aynen öyle abi. Yani para verip niye o matemi büyüttüreyim?
İşte bir de mesela ölen kişi için sanki sevilmiyormuş gibi de bir <laughs> hani ağlayacak kimsesi yoktu. O kadar şey bir adamdı ki bu. Ya da kadındı ki hani parayla tuttuk falan filan.
Evet. Evet, evet, evet.
Zor bir iş yani. Yani saçma bir iş geliyor bana yani. Sen yapar mısın bu işi?
Sen mes- ben yapamam zaten. Sen mesela hiç yapamazsın bu işi.
Niye ya?
Sen çünkü hüznünü içinde yaşayan bir adamsın ya.
<laughs>
Mesela para verdik öyle duruyor. <laughs> Oğlum hadi üzülsene.
O bile bir şey.
Hani üzülüyorum zaten. Hani belli olmuyor ya senin içinde yaşadığın için.
Evet, aynen. Fırtınalar kopuyor benim içimde.
İnşaat var, villa yapımı hani meslek olarak.
Güzel. Zor bir meslek mi sence? Sen bu işin içinde olan bir adamsın.
Valla medeniyetler yapı yapıyorsa <laughs> en iyisini yapar.
<laughs> En iyisini yapar. <laughs> Bir villan olsaydı hayalindeki villa nasıl olurdu?
Ee, nasıl olurdu? İşte böyle havuzlu bahçe tabii ki.
Olmazsa olmazı ne hocam bir villanın sence? Bahçe mi?
<laughs> Düşünsene villa.
Bahçesiz villa var ama bir sürü yani. Villa diye o işte ilan sitelerine falan filan giriyorsun.
Evet.
İşte filtrede mesela villa yazıyorsun. Benim için de bu arada olmaz olmazı, yani olmazsa olmazı bahçe.
Hı hı. Hı hı.
Abi sadece <laughs> yani sadece bina var yani, hani bahçesi falan filan yok.
Günlük kiralık. <laughs>
Bana onlar mesela çok şey geliyor yani. Saçma geliyor yani.
Ya öyle tabii. Bazı yapışık nizamlar oluyor. Bazısı yol kenarına sıfır oluyor. Ama hani villa dediğin biraz müstakillik ve bahçe isteyen.
Ha, evet.
İkiz villalar zor biraz, değil mi?
Ee, ikiz villalar zor. Benim de hoşlandığım, çözümünü yaptığım villalar değil.
Evet.
Yani çünkü o yapışıklık zor oluyor ses anlamında.
Evet abi, dip dibesin yani, hani bahçeye çıkıyorsun.
Ne kadar çözersen çöz.
Aynen.
Bir mahrem namahremlik var.
Aynen.
Bir meslek daha geliyor. Flört koçluğu.
Var bu uzun zaman.
Bizim Hakan abi.
<laughs> Uzun zaman.
<laughs> Yaparsın oğlum, git açıl kıza.
<laughs>
Türkiye'de var bu flört koçluğu.
E kanka yani ha şeyden doğalda mı diyorsun?
Abilerimiz yapıyor. E ya biz Türkiye'de yaşıyoruz bunu. Hani büyüklerimiz der ya oğlum seviyorsan git konuş falan diye hani.
Evet tabii. Aynen. Ama bu biraz da iki tarafı dinleme falan, daha profesyonel tarafı için söylüyorum bunu yani. İlişki koçluğu deniyor buna, değil mi?
Yo, bu flört koçluğu hocam. Bu flört koçluğunu şöyle anlatayım. Kadınlarla tanışmakta zorluk çeken erkeklerin yardımına koşan.
Ha, ilişkiden öncesi.
Evet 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 evet.
Ha, sen ne tavsiye ediyorsun gençlerimize bu konuda?
<laughs> Gençlerimize ne tavsiye ediyorum? Vallahi e, bu konunun çok bir uzmanı değilim <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Temiz temiz verin parasını. <laughs> Ne uğraşıyorsunuz? Hocam şey e, seviyorlarsa ortamlarda birazcık gözlem yapıp yani önce bir yakınlaşmaya çalışıp hiç tanımadıkları kişiyle babasını arayıp <laughs> mesela sorup.
Hı, evet. Ya ben burada bekarım.
Hı hı.
Ee, bir tane de hoşlandığım bir var.
Hoşlandığın bir kız var mı yoksa daha yok mu? Bu flört koçluğu daha bulmamışkenden baş, başlıyor.
Ya tamam. Biz bir sonraki etaptayız yani.
Hı hı.
Hoşlandığım bir kız var ama hiç temasa girmemişim. Hiç konuşmamışım.
Evet.
Hiç diyaloğum yok.
Temasa en son. <laughs>
<laughs>
Evet.
Nasıl? İlk adım ne olmalı yani?
İlk adım diyorlar ki zaten çok samimi bir merhaba.
Hmm.
Yani bir şekilde tanışmak ve sohbete başlaman gerekiyor. Bu sohbetlerle ilgili de ilk
Sonrası zor işte. Merhabadan sonra ne gelecek?
işte yok ilk kuracağın cümle ve sonrakileri söylüyor sana flört koçun. Hoşlandığın kişinin hali hazırda bir sevgilisi var mı? Bir de öyle bir durum olabilir.
Tabii doğru.
Evet. Hayır diyorsan bu iyi bir şey. Yani demek ki <laughs> kız müsait. Böyle başlıyor flört koçu. <laughs>
<laughs> Geri zekalıyı anlatır gibi anlatıyor yani.
Evet.
Anladım.
Çünkü süreyle para kazanıyor. Yani <laughs> oyalıyor.
<laughs> Ya mesela evet derse o erkek arkadaşı egale etmek için bir şey anlatıyor mu? Yok, oralara girmiyor.
Tabii şöyle de bir yöntem yapabilirsin diyor.
Sıktırabilirsin bacağını.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Olmadı flört şey, koçun kendisi çıkıyor. <laughs> Senin ondan hoşlandığın gibi o da başkasından hoşlanıyor olabilir.
Evet.
Erkek bunlar, bu, bu arada erkekler tutuyor bu flört koçunu. Ha.
Herhalde abi.
Bu konu hakkında çok ileriye gitmeden ufak bir araştırma yapıyorsun.
Stalkluyorsun kızı.
Aynen öyle.
Tamam, yok sevgilisi.
Aynen. Ortak arkadaşlarınızdan da bilgi alabilirsiniz diyor.
Hı.
Eğer başka birinden hoşlanıyorsa ümidini de hemen kaybetme diyor.
Şeyde bekle, apartta bekle.
Bekliyorsun. yedi sene sekiz sene öyle diyor. <laughs>
<laughs>
Mal arıyormuş adam. <laughs>
Ama her hafta bana gel.
Konuşuruz yine burada. Abinim oğlum senin. Böyle bir muhabbet var. Şimdi diyor ki hoşlandığın kızın ruh hali çok önemli.
Evet.
Bir.
Evet.
Hoşlandığın kızın giyim tarzı ve aksesuarları çok önemli. İki. Hoşlandığın kızın bulunduğu yer çok önemli. Bunlara göre sana ilk cümleleri söyleyeceğim diyor.
Tamam.
Şimdi birinci, hoşlandığın kızın ruh hali eğer ki enerjik bir kız bu.
Hı. Hı.
Selam, enerjin dikkatimi çekti ve gelip söylemek istedim. İyi bir gün geçiriyorsun herhalde. Nedir bu enerjinin kaynağı?
Hmm, güzel. Siktir git. <laughs> Ne diyor?
Koçum. <laughs> Koşacaksın orada. Merhaba, geçerken fark ettim seni ve oldukça sinirli görünüyorsun. Gelip sakinleştireyim dedim. Bu arada ben bla bla bla.
Hocam bu çok cesaretli bir cümle ya.
Evet.
Hiç tanımadığım bir insan.
Kızı önce kızdırmak <laughs> lazım olmasına.
Sinirli. <laughs> Hayır.
Şöyle vurarak.
Hayır bir de gerçekten sinirli diyelim, burada <laughs> ofiste kavga etmiş patronuyla. Çıkmış eli ayağı içiyor, <laughs> sigara içiyor. Hiç tanımadığım bir adam gelip sakinleştireyim dedim falan. Nasıl sakinleştireyim?
Sigarayı ağzına atıyor hocam.
<laughs> Aynen abi. Saçmalık.
Kızın giyim tarzı ya da aksesuarları. Aksesuarların dikkatimi çekti. Gelip söylemek istedim. Ee, bujiteri dükkanı gibisin. Bu, bu, bu arada yabancıların bu. Ya Türkiye'ye şey yapma.
Ha, anladım, anladım.
Bir kıza desen ki bujiteri dükkanı gibisin. O da der de sen de <laughs> aynen öyle.
Festival gibisin, katılmak <laughs> istiyorum.
Yıllardır yoğurtçuyum. <laughs> Biz öyle giriyorduk değil mi?
Evet tabii.
Bazen yapıyorduk onu. Affedersin, üzerindekini nereden aldın? Annem için hediye bakıyorum da aynısından ona da alacağım. Bu da bizlik bir şey değil mesela.
Biraz bizlik ya bu. Hani kızlar annesini seven, şey yapan, ilişkisi iyi olan erkek.
<laughs> Kız da iç çamaşırı varmış mesela. <laughs> O kadar mal ki.
Anneme jartiyer alacağım. <laughs> Babam gidemiyor da. <laughs> Yasaklı.
Şimdi hocam bulunduğun yer çok önemli. Bir de kulüpteysen mesela.
Hmm.
Kulüpte kolay herhalde değil mi?
Cıptıs cıptıs kolaydır herhalde. Benim hiç beceremediğim işler bunlar.
Evet. Kulüpte bir kızla tanışmakla ilgili selam, çok eğlenceli görünüyorsunuz. Kimin bekarlığa vedası bu deyip ee, ben Fırat deyip giriyorsun.
Hmm. Benim dediği yerde bitiyorsun zaten.
<laughs> Kafayı yiyormuşsun o, o zaman. Enişte beye selamlar. Starbucks'ta oturuyorsan veya bir kafede.
He.
Affedersin, şeker almayı unutmuşum da ben gidip alana kadar kahveme göz kulak olur musun? Gidip şekeri alın gelin diyor ve bu arada teşekkür ederim ben Fırat vesaire diyor.
Ulan kahve elinde gidemiyor musun şeker almaya?
Çok alıyorsun. <laughs>
<laughs> on dört arkadaş geldi. <laughs> Şunu bir tutsana.
Kitapçıda. Ben biliyorsun bu arada kitapçıda tanıştım. Sen nerede tanışmıştın? İş yerinde.
İş yerinde.
<laughs>
<laughs> Çıkaramadım.
Kim ya? <laughs>
Oğlum hangisini soruyorsun?
Kitapçıda elinde atıyorum bir felsefe kitabı inceliyor ve senin hani okuduğun veya bildiğin bir kitap.
He.
O zaman bu kitabı okumuştum.
He.
Eğer felsefeyle ilgileniyorsan çok beğeneceğine eminim. Kızın cevabı bittikten sonra bu arada ben Fırat deyip başlayabiliyorsun muhabbete.
Hmm.
Bu standart klişe bir şey herhalde.
Aynen. Efendim Medeniyetler Yapı'nın sunduğu Müşkül Pesent'in sonuna geldik. Vallahi güzel güldük gene Fırat.
Vallahi iyi eğlendik.
İyiydi, keyifliydi. Ee, Medeniyetler Yapı'yla e, güzel bir başlangıcımız oldu. İnşallah devamı da gelir.
Süper. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Allah senden razı olsun. <laughs> Bu sponsoru bize getirdin. Öpüyoruz efendim.
Herkesi çok öptük.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Eyvallah.